Alper'le 3,5-4 sene olacak. İlk geldiğinde kucağımda havuzda gezdirmiştim. Hani çok korkusu vardı. Oyun şeklinde havuza alıştırdım ve şu an 4 stilde yüzüyorum. Alper'in kişisel gelişimi aslında gerçekten iyiydi. Hani ilk başlarda bayağı bir sessiz bir çocuktu. Yüzmeyle sosyalleşerek şu an akıcı bir şekilde konuşmaya, yani konuşabiliyor. Alper'le ilk zamanlarda havuz bilgisi olmadığı için yarışlara katılamadık. İkinci senemizde Alper'le Antalya'da bölge şampiyonası vardı. Orada 3 tane madalya kazandık Alper'le. İki farklı stildeydik o zaman. Şu an 4 farklı stile geçtik. Bu sene bakalım inşallah daha da iyi olacağız.
İşte balıkların
İlk konuşmaya başladığında tek tük kelimeler çıkıyordu ama mesela ilk anne dediğini hiç unutmuyorum. Alper'le direkt zaten hiç düşünmeden özel eğitim sürecine başladık. Eğitim önemliydi çünkü otizmde. Eşim bu konuda çok destek oldu. Abisi de çok destek oldu. Bu konuda hiçbir problem yaşamadık. Eğitim çok önemli olduğu için sürekli eğitim, eğitim. Sonra spora başladık. Spor gerçekten otizmli bireylerde çok önemli. Odaklanma olsun, sakinleşme olsun. Biz Alper'de yüzmeye başladığımız zaman hocasında ağlayarak başlamıştı. Kucağında havuza ağlayarak girmişti. Şu an Alper lisanslı yüzme sporcusu olaraktan yarışmalara katılıyor TÖSEF'te. Ve madalyalar var. İnşallah Türkiye Şampiyonası'nda görmek istiyorum kendisini. Kendisini çok rahatlamış hissediyor. Zaten söylüyor, ben de yüzerken diyor çok huzurlu oluyorum diyor. Çok seviyor yüzmeyi. Yani söyleyecek çok fazla bir şeyim yok bu konuda. Alper çok seviyor. Otizmli çocuklar zaten sevgisi sonsuzdur. Anlattıkları her şey çok doğaldır.
Bir suyun içine atlatmayın.
Ben elimden geldiği kadar destek olmaya çalışacağım. Tabii Yunus Hocam'ın destekleriyle, antrenörünün destekleriyle birlikte sonuna kadar gitmek istiyoruz. Türkiye Şampiyonası, Türkiye Şampiyonası'nda milli takım, geçiyorum dünya şampiyonalarında devam etmek istiyoruz. Göndersene. Nasıl yapıyor? Öyle değil, düzgün gönder. Tamam, ben de seni çok seviyorum.
Ben görmedim, bir de bana